Hadi gidelim artık çocuklar, geç oldu.
Ramazan amcanız doğru söylüyor. Hadi sizi evinize bırakalım.
Mehmetcan'ı beklemeyecek miyiz?
He, geldiğinde bizi burada görürse çok sevinir.
Ama şimdi anneniz babanız da sizi merak ediyordur, öyle değil mi? Bakın şöyle bir anlaşma yapalım. Mehmetcan geldiği zaman ben sizi arayayım.
Sözü mü Bülent abi?
Arkadaş sözü.
Hadi bakalım.
Tekrar geçmiş olsun Bülent Bey.
Hepimize geçmiş olsun. Bakalım.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Savcı bekliyoruz başkomiserim.
Şöyle çekil bakayım bir. Ali Bey buyurun. Birkaç dakika farkla kaçırdığımızı zannediyoruz. Mehmetcan'ı burada tutmuşlar işte.
Ben niye buradayım amirim?
Tarık sizin düşmanınız. Bir geçmişiniz var. Dikkatinizi çeken bir şey olur belki. Yani bizim gözümüzden kaçan bir şey. Nereye gittiklerine dair bir iz.
Vallahi benim bir şey gördüğüm yok amirim. Gidebilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Of. Ali Bey, ben size bunu göstermek istemezdim ama bunu görmek hakkınız. Mehmetcan yaralı olabilir.
Mehmetcan'ın beresi, oğlum, oğlumun beresi bu. Amirim bu kan ne? Ne yaptılar oğluma?
Öldürülen adam bir doktor. Evde dikiş setine falan rastladık. Yani Mehmetcan'ı tedavi etmiş. Yani çocuğun sağlığıyla falan ilgilenmişler. O yüzden hayatına kastettiğini düşünmüyoruz. Mehmetcan yaralı olabilir belki de.
Oğlumun canını yakmışlar amirim. On yaşında çocuk ya. Karşısında adam öldürmüşler bir de. Ne olduğu belirsiz psikopatların eline düşmüş. Kafasına dikiş atıp öldürmediler diye mi sevineyim amirim?
Dediğim gibi oğlumun nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir şekilde onunla irtibata geçtiğinizi anlarsak bu sizin için hiç iyi olmaz. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Gayet iyi biliyorum. Zaten sık sık hatırlatıyorsunuz.
İyi. Çıkabilirsiniz. Necla Hanım alalım.
Nereden buldun burayı?
Askerdeki bir arkadaşın evi.
Adam gibi bir mekan yok muydu?
Sen bunu bulduğumuza dua et. Şu anda İstanbul'un bütün polisleri bizi arıyor. Çok istiyorsan bir otel bulalım.
Ukalalık yapma.
Aç mısın?
Yemezsen yeme.
Ama yemen lazım ufaklık. Sonra nasıl büyüyeceksin?
Annemle konuşmak istiyorum.
Yapma ya. Ne söyleyeceksen anana bana söyle.
Ben konuşacağım.
Güzel güzel izin istersen belki annenle konuşmana izin verebilirim.
Konuşabilir miyim?
Ah, lütfen demek yok mu?
Lütfen.
Bir dakika, bir dakika. Baştan alalım. Tarık abicim. Duyamadım.
Tarık abicim.
Lütfen.
Lütfen.
Annemle konuşabilir miyim?
Versene şu telefonu artık.
Sen kime bağırıyorsun lan Mehmet? Canından usadın lan sen! Neyse. Dua et iyi günümdesin.
Kızım, benim güzel gelinim. Hadi aç artık gözlerini yavrum. Hadi aç yavrum. Bak bu kadar seveni senin gözünün içine bakıp duruyor. Hiç yakışıyor mu size bunlar? Hadi aç gözünü yavrum. Güzel kızım.
Canım sen nasılsın, iyi oldun mu? Bak dik durmaya çalış, tamam mı? Tamam. Ali'den bir haber? Anladım. Tamam canım, görüşürüz, öptüm.
Gel bakalım Ececik, yoğurt yiyelim mi? Ha?
Sen bir gel bakalım Bülent amcana.
Heh.
Gel. Hoppa, hop. Ay çok tatlı.
Anne.
Gelecek onlar da kız hanım, az kaldı. Sen merak etme. Ee, Sinem Hanım nasıl olmuş Bülent Bey? Var mı bir haber acaba?
Uyutuyorlarmış.
Memo Can?
Abi.
Ya. Ya abi ya. Abiden de bir haber yok. Sen nasıl oldun ya? Bayağı üzülmüşsün, çok ağlamışsın.
Vallahi Bülent Bey, yani kimi ağlayacağımızı şaşırdık ya. Yani tövbeler olsun, Rabbim de bir dert verdi mi yani böyle tek tek vermiyor ya. Şu lanet gün bir bitse.
Ay, acıktın mı sen?
Şehir dışına çıkmıyorsunuz.
Anladık.
Bu kız yaktı oğlanın başını.
Senin oğlun kendi kendini yaktı. Şimdi de başkalarının canını yakıyor. Bizimkiler de dahil.
Tarık'tan haberim yok. Baştan söyleyeyim.
Eski nişanlınızmış.
Doğrudur. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben saklamıyorum. Dışarıdaki arkadaşlara da söyledim zaten.
Saklamadığınızı biliyoruz. Evinizde arama yaptık. Ancak bildiğiniz bir şey varsa biz de bilmek isteriz.
Bildiğim bir şey var. O Tarık bana hayatı zindan etti.
Biraz anlatır mısınız?
Ne dedin lan sen? He?
Tarık ben.
Gebertirim lan seni. Öldürürüm lan.
Hayatımın hatasını yaptım. Öyle bir psikopatı sevdim. Bunun için kendimi hiç affetmeyeceğim. O ayrı konu. Yüzünü gördüğüm an sizi arayacağımdan hiç şüpheniz olmasın.
Buna gerek yok Nihal Hanım. Telefonunuz yedi yirmi dört dinleniyor zaten. Hani Tarık size ulaşırsa diye.
İstediğinizi yapın. Gidebilir miyim?
Elbette. Buyurun gidebilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.